Sizin şu an burada var olmanızın sebebi beş vakit namaz kılan dedemin şehit olmasıdır. Bugün, bugün değil. 15, 15, sene evvel, oldu. 15 sene evvel bu ülkede namaz kılmak memur için yasaktı. Allah'a şükür bugün Cuma namazı saati izni geliyor. Şimdi konuşalım. Arap alfabesiyle alakalı olan bütün kitaplara düşman olup Arapçaya yol açanlar ne yaptılar biliyor musunuz? Bir ülkenin hafızası arşivleridir. Arşivleri kilo fiyatına Bulgaristan'a satmadı mıydı? Osmanlı arşivleri kamyon kamyon balya balya Ben paylaştım Facebook'ta Balya balya gitti onlar Bulgaristan'a Sonra Bulgaristan çok lüks bir Osmanlı arşivi yaptı onlarla birlikte Kağıt fabrikasına satıldı Böyle cahil bir zihniyet bu ülkeyi idare etmiştir Bir dönemde Şimdi Atatürk'ün Atatürk'ün Din okulları açtığını söylüyorsunuz ya Lütfen rica ediyorum Allah aşkına okuyun. İsmet İnönü'nün inin hatıralarını okuyun. O okulları niye açtıklarını anlatıyor. Köylerde ölüleri yıkayıp namazını kılacak adam kalmadı. Ölü yıkamasını öğretmek için okullar açtı, kurslar açtı diyor. Okul, okul demiyor. İmam Hatip kurslara durunlar, okullar değildir. Büyütmeyin ilahiyatlar gibi. İlahiyat çok sonraları Ecevi zamanında kuruldu. Atatürk zamanında kurulmadı. Bir dakika. Birinci diyor ki ölüleri yutamak için biz adam bulamadık onun için kurs açtık. Bakın hemen bir şey söylüyorlar efendim bu ülkede Kur'an-ı Kerim'i kim Türkçe'ye meal yaptı? Atatürk emir verdi Elmalı Hamdi yazıra değil mi? Bunu söylüyorsunuz. Ya da Buhari hadisleri Türkçe'ye kim çevirdi? Atatürk çevirdi. Kazım Karabekir'in hatıralarında Hı -hı. Kazım Karabekir'in hatıralarında diyor ki bir gün Mustafa Kemal'de oturuyorduk. Elmaloğlu Hamdi Hoca içeri girdi, dedi ki ona gel, gel Hamdi, Hamdi Hoca, Hoca gel. gel, hele kitabı Türkçe'ye çevir de bizimkiler bizim hangi bizim Arap saçmalıklarını iman ettiklerini şey görsünler. Sâzım Kalevâki'nin hatıralarında yazar bu, okuduğunuz zaman neyin ne olduğunu ideolojiden çıkartıp daha kolay anlayabiliyorsunuz. Şazım Karabek'in hatıralarından bu. Aynen böyle yazıyorum. Bir de okuyacağım. Lütfen Peki, okuyun. Pek, Lütfen okuyacağım. okuyun. Hayır okuduğum Hangi şey. Hangi Arap saçmalıklarına iman etmişler görün diyor. Atatürk'ü sevin. Ona tapın. Aşık olun. Aşık. Hiç ilgilenme. Demin beni yarattınız ya, tapabilirsiniz de problem yok. Çünkü o dini argümanlar kadar söyledim. Başa Allah ki, sevin, aşık olun, bana ne? Hiç evet. ilgilenmiyorum. Doğru yasak değil. Sevmemenin serbest olduğu gibi sevmek de serbesttir bu ülkede. Gönlünüzde oluşturduğunuz Atatürk'ü değil, gerçekte olan Atatürk'ü sevin. Gerçekte olan Atatürk diyor ki, bu millet ikra bismirabdiki saçmalığından kurtulmadıkça el yazmış. Sakın yok demeyin, o zaman okuyun diyeceğim tekrar. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan Atatürk'ün hatıraları. Sekiz Bu tarafında, bakın, kitabın bu tarafında bugünkü harflerle yazılmış. Bu tarafında Atatürk'ün el yazması vardır. İkra Bismi e bir ayettir. O ayete saçmalık diyor Atatürk. Siz buna din adına bir şey yapıyorsunuz. Gökten indiği sanılan kitapların dokmaları bir şey yapmıyoruz diyor. Biz ilhamımızı gökten gayipten değil hayattan alıyoruz diyor Atatürk. Dine inan Allah hakkında bir şey demiyor. Allah yoktur demiyor. Ama dinleri saçma buluyor. Dine inanmadığını her yerde deklara eden Atatürk'ü nasıl oluyor da dindar yapıyorsunuz anlamıyorum. Atatürk'ü sevin ama Atatürk'ü sevin. Gönlünüzde yarattığınız Atatürk'ü sevmeyin o zaman zor oluyor. Atatürk ikra bismi rabbike Allah'ın ayetine saçma diyor. Hem de el yazmasıyla hem de Türk tarih kurumundan çıkan kitapta diyor. Ama okumadığımız için Atatürkçüler okumadığı için kafalarında oluşturduğu bir Atatürk Sultanlar batılı güçlere bu ülkeyi sattı. Peşkeş çekti ya da buna benzeyen bir şey söylüyorum. Sultan Vahdettin İngiliz gemisine bindi peşkeş kaçtı. Peşkeş lafını ben kullanmadım. Yok yok. Ben söylüyorum buna benzeyen bir şey dedi. Çöküşü en baş, Biliyor musunuz? Minber diye bir gazete var. Kimin? Atatürk'ün Atatürk Wizard Challenge evet. çıkarttığı gazete. Kaynak veriyorum. 1917 yılında Atatürk yani Mustafa Kemal Paşa Minber isimli gazetede Akare, çıkarıyor. Diyor ki Akaretler'deki evinde çıkartıyor. Diyor ki ben İngilizleri seviyorum. Düşmanlığım yok. Hasbel kader karşı karşıya geldik. Ben sizi seviyorum. Şimdi vaki olan Anadolu'da bir İngiliz işgalidir. Bu işgalde Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde, bölgelerinde İngilizleri, İngilizleri seven paşalara ihtiyacımız, ihtiyacımız var. var. Onlardan biri, biri benim. benim. Vali, Vali olarak beni think. kullanabilirsiniz.